Haydi bakalım. Pustuk. Yerimizi aldık. Lan sol sağdan vurdu lan. Arkadan dolanmış. Lan tanka bak, bizim base'e kadar gelmiş.
Tank geldi. İyi tank öldüm.
Nerede o? Ha orada. Patlamaya çok az canı var. Helal. Ya şu sniperlarım var ya. Allah. Ya şu sniperlar delirtiyor beni Samet ya.
Yukarıda. Onu ben sevmiyorum ya. Geldim.
Adamsın.
Evet, bak.
Vuramadım. Allah'ım başka silah almışım.
Allah.
Yine vurdu ya.
Geliyorum.
Ha öldürdüm.
Allah oldu.
Lan arkadan gelmiş.
Eyvah. Allah.
Oğlum bu ne? Çok agresif oynuyor lan bunlar.
Tank geldi.
Güzel. Aldık onu. Onu da aldık. Hemen mermi değişik.
Bak bırakmazlar bunlar şimdi.
Allah onu da aldık. Çok agresif oynuyorlar.
Tepedeyiz.
Yat oğlum aç. Lan sniper vurdu ya.
Lan öldüremedim. Kaldırabildin mi beni?
Geliyorum. Geldim geldim.
Adamsın.
Evet, sana baktım.
Bir adam daha var orada.
Evet.
Mermi değişiyor. Daha tank geldi.
Sağ sağ tarafta.
Biri üstümüze koşuyor.
Sağdan mı? Sniper sıkıyor.
Öldü.
Ah, tank vurdu. Eyvallah.
Kaldırmaya çalışacağım. Allah yıkıldı.
Sniper sıkıyor. Sniper vurdu.
Çok sıkıştık ya. <laughs> Aha bombayla aldım. Lan tek ben tutuyorum.
Geliyorum. Yirmi site'da da adam var site'da.
Öl artık. Ha. Oğlum sıkıştım. Samet önümde var ya on yirmi kişi vardı yanımda. Keklik gibi atlıyorlar. Güzel. Yatın oğlum aşağı. Sen de yat. Sen de yat. Bir kişi daha geldi. Ahmet ölmüş. Öldüremedim. Gelin oğlum.
Gel gel. Gel oğlum.
Güzel kazandık.
G G.
yirmi altı kill almışım. Güzel abi.
Çok iyi.
Rakipte var mı bakayım? Rakipte de yirmi altı yirmi yedi var. İyi, yine iyi almışız.
Var.
Birinci olamadık Samet ya. Dördüncü olduk. Güzel. O da iyi.
O da iyi.